Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz şaptan sonra neler oldu? Çok şükür zayiatsız bir şekilde bu seneyi atlattık. Bu senenin şapını atlattık. Ama aşırı derecede süt ziyanımız oldu. Hayvanlar sütten kesildi, inekler. Ondan sonra düşük yapmalar oldu. İki tane hayvanımız düşük yaptı. Hayvanların memesi kör oldu. Danalarımızda, küçük buzağlarımızda kalıcı hasarlar bıraktı. Körlük bıraktı. Topallama bıraktı. İneklerimizden birkaç tanesi zaten topal. Şurada bir danamız var. Şimdi onun yanına gideceğiz. Yüksek ateşten dolayı danayı kurtardık ama dananın gözleri maalesef kör oldu. Sadece bir gözü kör oldu, öyle söyleyeyim. Şap yüksek ateşten dolayı ağza, memeye ve ayağa vurdu. Bazı küçük danalarımızda göze vurdu. Çok şükür çoğunu kurtardık. Sadece bir tanesinin gözü kör oldu. Şu anda bizim en verimli süt alma dönemimiz normalde. Ama süt alamıyoruz şu anda. Yani süt yeterli değil. Süt anca danasını anca doyuruyor. Yani zaten şu anda da görüyorsunuz. Emen danalar annelerinin yanında. Anneleri daha yeni otlamadan geldiler. Yani bu şap bilmiyorum hani bir oyun mu ya da birisinin yaptığı bir şey mi? Bilerek yapılan bir şey mi daha doğrusu bilmiyorum ama gerçekten çiftçiye çok zararı oldu. Çoğu kişinin hayvanları öldü. Tanıdığım çoğu kişi inekçiliği bırakıp normal besi hayvancılığına geçti. Biliyorsunuz üretim olmadı mı devamı gelmiyor. Şimdi her köyden 2 kişi, 3 kişi inekçiliği bıraksa bu sefer et fiyatlarında mükemmel bir artış olacak. Çünkü yeterince alttan buzağı yetişmeyecek. İnek fiyatları yüksek olacak. Çünkü yeterince alttan dişi buzağı yetişmeyecek. Düve yetişmeyecek. Yani bunun önüne devlet nasıl bir engel koyar, nasıl bir önlem alır bilmiyorum ama yaklaşık bir 10 yıl içerisinde ya da 10 yıldan daha az belki de hayvancılık tamamen bitecek gibime geliyor. Yani bakıyorsunuz şu anda yüksek ateşten dolayı biz kotur diyoruz buralarda. Dışarıda mantar diyorlar. Hayvanda mantar var mesela. Bunun tedavisini yaptık. Bakalım zaman gösterecek, geçirecek mi, geçirmeyecek mi? Ama mesela şu hayvanlarımız daha da etli hayvanlardı. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu hayvanların hepsinde bir 100-150'şer kilo kaybı var.
Süt kaybımız zaten yani hatırı sayılamayacak kadar çok. Yani bilmiyorum nasıl olur, ilerleyen süreçlerde nasıl devam ederiz ama şap bizi gerçekten bu sene çok zorladı. Her sene olan bir şeydi bu ama ufak tefek 1-2 gün sonra hemen geçiyordu. Sirkeli suyla ağzını yıkıyorduk. Ateş düşürücü iğne kullanıyorduk. Geçiyordu ama şu anda yani öyle bir imkanımız yok. Tuttu mu götürüyor. Sadece hayvanı kaderine bırakıyoruz. Tedavileri tabii ki de yapıyoruz ama tedaviler artık yetersiz kalıyor. Çünkü hayvanın bünyesi artık o ilaçlara zamanında tepki verdiği için büyük hastalıklarda o ilaçlara tepki vermiyor. Çok üst düzey ilaçlar da yok bizim ülkemizde. O yüzden şapı şans eseri yani. Şans eseri yendik. Öyle söyleyeyim. Çok şükür tekrardan hani söylüyorum, bir zayiatımız olmadı. Ama süt zayiatımız çok oldu. Allah'tan besi hayvanı alttan yetişiyor da bizi bu sene bir nevi kurtaracak. Besi hayvanlarımızı satmadık. Ama bu sonraki süreçte nasıl olur, nasıl biter hiçbir bilgimiz yok yani. Şu anda karambole hayvancılık yapıyoruz yani resmen. Başka hiçbir şey değil. Allah sonumuzu hayır etsin. Şap hastalığı geçiren herkese çok geçmiş olsun tekrardan. İyi günler.